Gençler merhabalar. Analitik geometri konu kampımızda çok çok önemli bir yeri sizlere pratikleri vererek anlatacağım. Bugün üçgenin alanı ve ağırlık merkezinin koordinatlarını göreceğiz. Öncelikle hemen şu ağırlık merkezi kısmını bitirmek istiyorum arkadaşlar. Zaman kaybetmeden sizlere zahmet arkadaşlar, videolarımızı beğenelim. Devamının gelmesini istiyorsanız videoları hızlandırın. Beğenisi az olan videolar arkadaşlar yavaşlatıyorum. Çünkü hangisi çok izleniyorsa oraya ağırlık veriyorum. Evet, şimdi bir ABC üçgeni aldığımızda arkadaşlar, şimdi B köşesinden çizdiğimiz kenar ortay şöyle olsun. A'dan gelen kenar ortay şöyle olsun arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Evet. İki tane kenar ortayın kesiştiği nokta üçgenin ağırlık merkezidir arkadaşlar. Ağırlık merkezi biliyorsunuz. Tabana bir birim, üçgenin köşesine aynı doğru boyunca iki birim olacaktır. Aynı şekilde burası bir parça ise burası iki parça olacak. Eğer C'den çizerseniz o da G'den, G noktasından yani ağırlık merkezinden geçmek zorundadır. İki tanesinin kesişimi ağırlık merkezini arkadaşlar ağırlık merkezinin olduğunu kanıtlar. Şimdi analitik kısmında biz buraya niye ağırlık veriyoruz arkadaşlar? Çünkü ağırlık merkezinin koordinatları da bize sorulabilir. Mesela bir A noktasının apsisi x1, ordinatı y1, B noktası x2'ye y2, C de x3'e y3 olsun. Şimdi biz arkadaşlar şu G'nin ağırlık merkezini yazacağız. Bakın şöyle de bulabilirsiniz. İşte şuraya K dersiniz. Orta noktadan K'yı bulursunuz B ile C'den. Daha sonra K'dan A'ya kadar 3 birimde kaç değişim varsa bir birimde ne kadar değişim var deyip G'ye gidebilirsiniz. Ama pratik olarak arkadaşlar apsisleri toplayın, 3'e bölün, ağırlık merkezinin koordinatlarını bulursunuz. Yani G'nin koordinatları apsislerin aritmetik ortalaması, G'nin ordinatı ise arkadaşlar bakın şöyle y1, y2, y3 bölü 3 şeklinde. Yani ABC'nin arkadaşlar apsislerinin ortalaması G'nin apsisini, ordinatlarının ortalaması ise G'nin ordinatını bize verecektir. Şimdi burası ağırlık merkezinin koordinatları arkadaşlar. Biz şimdi ne yapacağız? Evet, üçgenin alan kısmındaki pratiğimi iyi inceleyin arkadaşlar. Bakın ben bunun short'unu da yapmıştım YouTube'da. Burada şimdi anlatacağım. Güzel bir şekilde takip edin, ne yaptığıma iyi bakın. Şimdi A noktası x1, y1 olsun. B noktası x2, y2 olsun. C noktası x3, y3 olsun arkadaşlar. Bakın vektör kuralı diyorum. Evet, vektör yöntemi ile bulacağız arkadaşlar alanı.
Bunu dörtgende de yapabilirsiniz. Aslında asıl fark orada ortaya çıkar. Yani 3 dakikalık soruyu 1 dakikaya indirirsiniz orada. Şimdi vektör yönteminde nasıl yaptığıma dikkat edin. Şimdi kırmızıyla bakın B'den A'ya BA vektörünü çiziyorum arkadaşlar. Bakın bu bizim için BA vektörü. Bir de B'den C'ye BC vektörlerini çiziyorum. Şimdi BA vektörü bize şunu söyler arkadaşlar. Bakın BA vektörü A'nın koordinatlarından B'nin koordinatlarını çıkar anlamında. Yani ok kime gidiyorsa ondan geleni çıkartıyorsunuz. Şimdi bu durumda A'nın apsisinden B'nin apsisini, A'nın ordinatından B'nin ordinatını çıkartıyorum. Şöyle iki tanesini de yazdım. Bunun aynısını arkadaşlar C ve B için de yapıyorsunuz. Bunun da aynısını yazıyorsunuz. Şöyle çapraz çarp A de buraya, çapraz çarp B de buraya. İşte A ile B'nin mutlak değerlerinin farkının yarısı size alanı verecektir arkadaşlar. Şimdi bu iki başlıkla ilgili güzel apotemi soruları çözmeye çalışalım. Evet. Birinci sorumuz çok güzel, takip edin arkadaşlar. Bakın 4 dakikada konu anlatımını bitirmiş olduk. Şimdi OC dediğimiz 4 birimmiş. Arkadaşlar şimdi şurada şekle bir dikkat etmek istiyorum. Bakın C'den AB kenarına gelen şu CE doğrusu AB'yi ortalamış. Aynı şekilde B'den giden de AC'yi ortalamış. İkisi de kenar ortay olduğuna göre şu orijin dediğimiz nokta aslında ağırlık merkezidir arkadaşlar. Ağırlık merkezi OC 4 birimse o zaman OE 2 birim yarısı yapacaktır. OB 6 birimse o zaman OF de yarısı 3 birim yapacaktır. Bu durumda biz C noktasının koordinatlarını yakaladık. C noktası y ekseni üzerinde olduğu için bakın apsisi 0, ordinatı 4'tür. B noktası ise x ekseni üzerinde olduğu için apsisi 6, bunun da y'si 0 olur. Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezinin koordinatları 0'a 0. Ne demek? Bunların 3 noktanın apsislerinin toplamı 0 olacak. Şimdi bakın maviyle gösteriyorum. Şu 0 ile 6'yı topladık. 6 yaptı. Demek ki A'da bir eksi 6 var ki toplam 0 olsun. Aynı şekilde 4 ile 0'ı topladık. 4 yaptı. Demek ki bir eksi 4 de buradan gelsin ki ordinatlar toplamı da 0 olsun. Bu şekilde A noktasının koordinatlarını yakalamış olduk arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar vektör yöntemiyle soruyu nasıl çözdüğüme dikkat ediyorsunuz. Bakın şöyle ben size böyle bir çizeyim. Sınavda olsa bunu çizmem arkadaşlar ama burada şimdi öğretici olması açısından çiziyorum. Bakın A noktası eksi 1'e 3, B noktası 8'e 6 ve C noktası ise eksi 1'e 7. Ne yapıyoruz? BA vektörünü çiziyorum arkadaşlar. Bakın siyah gösterdim. Aynı şekilde kırmızıyla da BC vektörünü gösterdim. Şimdi BA ve BC vektörlerini nasıl yazıyordum? Apsisten apsisi, ordinattan ordinatı çıkartıyorum. Bakın ne yaptığıma. Eksi 1'den 8'i çıkartıyorum. Eksi 9. 3'ten de 6'yı çıkartıyorum. Eksi 3. Şimdi aynı şeyi C'den B'yi çıkartarak yapalım. Bakın eksi 1'den 8'i çıkarttık. Eksi 9. 7'den 6'yı çıkarttık. 1 arkadaşlar. Şimdi ne diyordum? Şöyle çapraz çarp 27. Çapraz çarp eksi 9. Bundan bunu çıkar, mutlak değer içerisinde bu farkı al. Bu fark 27'den bakın 9'u değil eksi 9'u çıkartıyorsunuz. Yani bir nevi toplamış oluyorsunuz. Burası 36. Zaten pozitif olduğu için mutlak değerden aynı çıkar. 36 bölü 2 alan 18 olacaktır. Arkadaşlar özellikle çözeceğim son soruya dikkat edin. Bakın şuradaki son soru, bu alanı bakın 10 saniyede bulacağız. İki tane üçgen yapmadan. Evet, şimdi buraları geçtim arkadaşlar. Evet, şuraya gelmiştik. Köşe koordinatları şu olan üçgenin alanı 10'muş arkadaşlar. Şöyle üçgenimizi şurada bir çizelim. Şöyle. Evet. A noktası 3'e 0. B noktası eksi 2'ye 5. C noktası 1'e K. Arkadaşlar bakın A, B, C. Bir köşeden diğer iki köşeye vektör çiziyorsunuz arkadaşlar. Bakın kırmızıyla gösteriyorum. BA vektörünü çizdim. Şimdi BA vektörünü şu yan tarafta yazalım. Bakın apsisten apsisi çıkartıyorsunuz. 3'ten eksi 2'yi çıkar 5. Şimdi sıfırdan ordinattan ordinatı sıfırdan 5'i çıkar eksi 5. Peki şimdi arkadaşlar BC vektörünü yazalım birlikte. Bakın 1'den eksi 2'yi çıkar 3. K'dan 5'i çıkar K eksi 5. Ne yapıyoruz? Şöyle çapraz çarpma yapıyorum arkadaşlar. 5 ile K eksi 5'i çarparsam 5K eksi 25 yapar. Bundan çıkartacağım. Eksi 5 ile 3'ü çarparsak eksi 15'i mutlak değerini alacağız arkadaşlar. Hangisinden hangisini çıkarttığınızın önemi yok. Sonuçta mutlak değer alacaksınız. Ve ben bunu 2'ye bölersem bu alanın 10 yaptığını bize söylemiş.
Şimdi eksi eksi artı yapar arkadaşlar. İçeride 5K eksi 10 kalır. Mutlak değer içerisinde bunu yazdım. 2'yi karşıya çarpım olarak attım. 20. Şimdi 5K eksi 10 20 ise ya burası 20'dir. 20 diye çıkmış ya da burası eksi 20'dir. 20 diye çıkmıştır. Yani 5K eksi 10 20 ise 5K 30'dur. K buradan 6 yapar. Aynı şekilde 5K eksi 10 eksi 20 ise eksi 10'u karşı tarafa atarsak eksi 10, eksi 10 kalır. 5K eksi 10 ise K buradan eksi 2 yapar arkadaşlar. Bu şekilde sonuca gitmiş oluruz. Evet. Şimdi diğer bir sorumuz ne diyor? Bakın A noktasının arkadaşlar yatayı 8, düşeyi 12. Bu gözle bakın sorulara. Yani bunun x eksenine olan uzaklığı 12. Hepsi 16 olduğuna göre burası 4 arkadaşlar. Bunun yatayı da 8'miş. Dikten dik inersek bu Öklit üçgeni olur. Yüksekliğin karesi 64. Yükseklik ayaklarının çarpımıdır. 4 çarpı 16 olmalı. Yani burasının 4 yaptığını söyleyebiliriz. C noktasının 0'a eksi 4 olduğunu yazmış olduk. Şimdi 3 nokta da belli olduğu için alanı bulun diyor. Arkadaşlar zaten burada taban ve yükseklik belli olduğu için tabanımız burada 20 arkadaşlar. Yüksekliğimiz de 8. Çarpımlarının yarısı 80 bize alanı verecektir. Ağırlık merkezi neydi? Koordinatları topla. Şimdi absisleri topluyorum. 0, 8 ve 0. Topladık 8. Şimdi ordinatları topluyorum. 16, 12, 28, eksi 4 ile daha toplarsak 24 arkadaşlar. Ve bunların her birini 3'e bölerek ağırlık merkezimizin koordinatlarını yazmış olduk. Evet, gelelim son sorumuza. Şimdi arkadaşlar dörtgen verildiği zaman vektör yöntemiyle tabii ki çözebilirsiniz. Bakın ben bir AC vektörü çiziyorum. Aynı yöntem arkadaşlar. Hiç soru uzamıyor yani. Bakın 5'ten eksi 5'i çıkar 10. 3'ten 1'i çıkar 2. Bitti bu kadar. Şimdi bir de arkadaşlar BD vektörünü çizelim. Şimdi burayı sileyim karışmasın. Bir de BD vektörünü çiziyorum. Bakın D'den B'yi çıkartacağım. 2'den 1'i çıkar 1. 4'ten eksi 1'i çıkar 5. Şimdi çapraz çarp 50. Şöyle çarp 2. Farkını al 48. 2'ye böl 24 size alanı verecektir arkadaşlar. Evet. Videoları beğenmenizi arkadaşlar, yorumlarda da düşüncelerinizi söylemenizi istiyorum. Değişik alan şeyleri var ama en pratiği bu arkadaşlar. Bu da öyle her yerde yok yani. Bu da size özel, bu kanalda olsun. Bu da bizim kendi yöntemimiz arkadaşlar. Evet. Daha sonraki analitik konu anlatım kampımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.